Arkadaşlar, bugün short videomda yazdığım gibi ilk videomu çekeceğim. O da bir tane Roblox videosu olduğunu söyledim. İlk oynayacağım oyun Zombi Ayaklanması. Arkadaşlar, bakın şimdi, sadece bu oyunları oynamayacağım. Bazen Roblox, Roblox oynamayabilirim. Minecraft veya Brawl Stars oynayabilirim. Sadece bu oyunu oynamayacağım. Başka bir tane oyun da geçebilirim. Oyuna da geçebilirim yani. Bu arada oyun zamanını bilemiyorum. Ne zaman evde tektim açıyorum. Yoksa çok ses çıkıyor. Arkadaşlar, bu arada size biraz bu oyunu öğreteceğim. Hangi silahları al alacağınızı öğreteceğim. Bakın arkadaşlar. Bu silah. Bu silah. Oynamayı seviyorum. Bu silah ilk başta bunu kullanırsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü ilk başta aldığınızda bu silah cidden çok kötü oluyor. İleride aldığınız silahlar daha iyi olacak. Ama alacağınızı önereceğim. Şimdi arkadaşlar. Bu zombiler daha fazla oldu. Bak. Bir değil. Bu da bir. Yine yine arkadaşlar. Yine ilk böyle altıncı lira, altıncı kullanıyorsunuz. Bak bu alan hasarı veriyor. Alan hasarı verdiği için şey, korku alanları fazlalaştırıyor. Bakın arkadaşlar, sarı bir şey var ya. Sarı bir şey oyun parası değil. Yeşil olan oyun parası. Çok şeylerinde bakın böyle şeyler oluyor. Böyle şeylerden şey oluyorsunuz. Yani tekrar karakter oluyorsunuz. Size göstereyim. Bir zırha gidip şey biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyunda mermimiz biraz fazla, o yüzden yani sıkılmak gibi bir şey yok. Size zaten şey veriyor. Mermi kutusu veriyor. Zaten size kutuları da mermi kutusu veriyor. Arkadaşlar, şunlar var ya bak. Onlardan göstermiyor. Gördünüz doldurdunuz. Ne? Şimdi göstereceğim. Bakın, bakın arkadaşlar. Şuradan doğal hasar verdim. Bakın çok hızlıyım, görüyor musunuz? Hızlandım, görüyor musunuz? Bakın hepsini doldurmuyorsunuz. Buna geleceksiniz arkadaşlar. Size vereceksiniz. Kan Güzel çekiyorum. Bu sonra çok iyi tane şeylerimi alıyorum. Şöyle mermi ateş etme falan filan çıkıyor, doldurma şeyi. Bak mesela biraz fazla çıktı. Roket veriyor. Bakın arkadaşlar, şimdi tur bitti. Şurada bir tane mermi şey olacak. Üç tane mermi olacak. Bakın bakın. Bunu aldığınızda bir tane şey veriyor. Ee, neydi? Şu oyun puan puan. Puan veriyor. Sonra bakın. Şöyle şöyle sıkıntı var, değil mi? Buradaki bir tane bunu dolduruyorsunuz. Bu kendiliğinden ateşliyor. Bak. Burada oynamanızı bir şey yapın yani. Çok güzel işe yarıyor. Bakın şimdi. Size şunu göstereceğim. Şuraya yanında bir tane mermi üstünde bir tane bomba şey var ya. Ona basıyorsunuz, bomba gidiyor. Bak bu en iyi bombalardan birisi. Şöyle bir yapışıyor, bir yere gitmiyor. Ama bu şu gibi yani. Sizin ilk verdiği şey bir tane atıyorsunuz, o yere gidiyor böyle böyle. O arkadaşlar bakın, roketten her roketten her maçta on bir mermi veriyor. O yüzden roketin mermileri mi biraz biraz yani bir tane bomba roket roket sıkmıyor. Birkaç tane bence roket. Bakın sıkıyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar merak etmeyin. Sadece silahlarından da çekmiyorum. Her zaman farklı oyun çekiyorum. Bu arada, bu arada arkadaşlar kesinlikle mi kesinlikle bırakıyorum bırakın öldürürüm. Bazı oyunları da öğretmen videosu çekerim. Bazen de oynama videosu çekerim. O yüzden size bitirmedim. Bitirmedim. Bitirmeleri biraz zor çek çekmek olabilir. Çünkü bak arkadaşlar, bazen arkadaşımla oynayabilirim. Arkadaşımla oynadığımda genelde biraz zor oyunlar oynuyoruz. O yüzden yani bitirme bitire, bitirene kadar onu oynayacağız. Ama o çok uzun sürüyor. Yani onun videosunu çekemeyebilirim.
Five,
Bakın arkadaşlar, bir yerde kanlı, bir yerde kola olacaktı. Onu Arkadaşlar şu koladan bahsetmiyorum. Şu kola şey veriyor, mühimmiyat veriyor. Mermi veriyor. Biraz daha göstereyim. Ay dur. Arkadaşlar şu sakız var ya, onu alıyorsun. Bak mermiyi hızlı yeniliyorsun alınca. Bak şimdi. Biraz daha hızlı yeniliyor değil mi? Şimdi şimdi ben çevireyim. Göstereyim. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ya. Anam yanlış yere gidiyorum. Yanlış yere gidiyorum. Yanlış yere gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Buna bastık. Şimdi bakın. Arkadaşlar karbine silah modelleri kullanıyor. Arkadaşlar kullandım. Sniper sakın kullandım. Ama light machine kullandım. Arkadaşlar bunlarla mermi biraz fazla oluyor. Mermi yavaş yeniliyorsunuz ama iki bin ama çok fazla mermisi oluyor bunun. Bakın arkadaşlar, oyuna geldiğinizden şunu alın. Mızrak. Bu çok iyi. Sonra bakın arkadaşlar. Şöyle seviye seviye bakın. Bunların hepsini aldınız değil mi? Bak aldınız. Hepsini aldınız. Buradakini aldınız. Alıyorsunuz, diğer seviyeye geçiyorsunuz. Alıyorsunuz, diğer seviyeye geçiyorsunuz. Alıyorsunuz, diğer seviyeye geçiyorsunuz. Böyle işte. Hani şöyle bakın, bakın. Şurada yüklemeden birinci var ya, kaplamalara gidip buradan şeyler yapabiliyorsunuz. Sonra buradan modlar diyor. Şöyle silahınızı geliştirebiliyorsunuz. Şuradan da silahı geliştirebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Benim en fazla önerdiğim şu iki on iki bin. Onu bir alıyorsunuz. Oo, oo, vallahi kapasite çok artıyor. Neyse arkadaşlar, bu kadar günlük yeter. Videolar gelecektir. Lütfen bekleyin.